Herkese merhabalar. Madem dedim Petlebi'ye geldim, sevgili veterinerimiz Tuğba Hanım'a uğramazsam olmaz dedim. Bu arada dekorunuzu çok beğendim. <laughs> İnanılmaz güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu. Çok sevindik beğenmenize.
<laughs> Çok sempatik olmuş. Şimdi Tuğba Hanım'a sorularım var. Eminim sizin de sorularınız var. Yorumlara yazarsanız bir dahaki gelişimde onları da sorarım. Bugün diyorum ki kedilerde çok sık görülen hastalıklar nedir? Birinci konumuz.
Evet.
İkincisi şu anda yaz, havalar çok sıcak. Kedilerimize nasıl bakalım, sıcaklarda onların sağlığını nasıl koruyalım?
Evet, havalar özellikle Temmuz ayıyla beraber çok sıcak olmaya başladı. Aynı bizdeki gibi onlar da çok bunalıyorlar, çok suya ihtiyaç duyuyorlar. Susuzluk oluyor, hani bu iç organları da etkiliyor çok ileri dönemde. Ama en çok bizim gördüğümüz deri ve tüydeki değişimler. Çok böyle kaşıntılar, deride kızarıklıklar, tüy dökülmeleri, bunları çok görüyoruz.
Pirelenme de artıyor. <laughs> Yazın pirelenme artıyor.
Pirelenme, kene, evet. Pire ve kene, evet. En çok maalesef baş belamız onlar oluyor.
Ki evden çıkmayan kedileri de dışarıdan biz taşıyabiliyoruz maalesef.
Evet, evet, hep öyle bir düşünce var bir de hani sanki dışarı çıkmıyor, pire gelmiyor ama halbuki yanlış.
Evet. Evet, biz taşıyoruz.
Biz dışarıdan maalesef getiriyoruz.
Evet. O zaman şimdi susuzluk için burada çok güzel mama kaplarımız da var. Ben şey yapıyorum Lola'ya, birden fazla mama kabı koyuyorum.
Hı hı.
Evde iki farklı noktada su kabı koyuyorum. Birden fazla noktada su kabı oluyor.
Çok da iyi oluyor öyle.
Bir de yazın eğer tatile gidiyorsam 2-3 gün olmayacaksam evde illa zaten birisi uğruyor ama şey var, su şelalesi var.
Daha da cezbettiriyor. O şöyle su akıyor böyle şır şır şır.
Evet, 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 şır şır şır.
Kedinin hoşuna gidiyor. Kediler bayılıyor çünkü taze suyu içmeye.
Evet.
Akan su sesi bile onları bazen cezbediyor.
Beni etmiyor. <laughs> Evde o şır şır o sesi sevmediğim için evdeyken kullanmıyorum ama evde yoksam mutlaka takıyorum.
Aha.
Ve Lola koyduğum gibi hemen başına dikilip ilk iş oradan suyunu içiyor. O bayağı su açısından bayağı iyi. Yaş mama bu arada.
Ya yaş mama evet. Özellikle şimdi hani kuru mamalarda genelde tüketiminin kuru mama üzerine oluyor belki hani. Ama şimdi havalar çok ısındığı için her zamankinden daha fazla suya ihtiyaçları oluyor. Hem böyle mide bağırsakların yumuşaması için de daha iyi olacak. Kuru mama yanına yaş mama da biz tavsiye ediyoruz.
Peki ne sıklıkla verelim yaş mamayı?
Aslında şöyle yine fikir ayrılıkları var ama bence haftanın 2-3 günü verilebilir.
Tamam.
Çok fazla protein fazlalığı olmayacak şekilde ayarlanabilir bence o şekilde.
Bakayım, ha burada yaş mama var. Mesela bizde şöyle oluyor. Lola iştahlı bir kedicik değil. Lola bayağı iştahsız bir kız.
Nazlı.
Nazlı. Ben bir konserve açtığım zaman 3'te 1'ini falan koyuyorum.
Hı hı.
Anca onu yiyor. Onu da şöyle yapıyorum. Hani yarım saat, bir saatten fazla açıkta da bırakmak istemiyorum. Sıcak havada bozulmasın diye.
Evet. Evet, yok kesinlikle.
Sonra kalanı buzdolabına koyuyorum. Ertesi gün yine 3'te 1'ini ısıtıp veriyorum.
Çok iyi yapıyorsunuz. Bu sefer de onlar da bizim gibi boğazdan enfeksiyon olabiliyorlar.
<laughs> Evet. Evet.
Çok sıcak da bu arada vermeyelim. <laughs> Ağzı yanmasın. Kalan 3'te birini de 3. gün veriyorum. 3 gün uygun mudur konservede?
Uygun. İdeal olarak hani maksimum 4 güne varacak şekilde 3 gün gayet uygun.
Tamam.
Bu buzdolabına saklanabilir. En güzeli.
Bir de duyuyorum herkesten, ben açtığım anda bir anda konserveyi bitiriyor.
Evet.
<laughs> Hemen yiyor. Biz de anca 3 günde bir konserve bitiyor yani.
Sizinki evet Nazlı.
<laughs> Benimki.
Bazıları 2-3 konserve versek yiyorlar.
Bir de görsem böyle pufuduk pufuduk aslında şey gözüküyor.
Evet. Lola çok güzel, çok sağlıklı.
Tombik gözüküyor ama sevince elime kemikleri geliyor.
Evet. Tüyleri uzun.
O kadar zayıf, o kadar iştahsız.
Evet.
Peki yaş mama dedik, bol bol su dedik yazın.
Evet, evet.
Tüy dediniz. O yüzden taramamız lazım muhtemelen.
Kesinlikle evet, özellikle çok hani şimdi şöyle hava sıcakken daha da çok tüy döküyorlar. Deri ve tüy biraz yenilenme dönemine giriyor açıkçası. Hani aynen, evet evet, hem de hava da sıcak zaten, atmak istiyorlar belki, vücut o şekilde oluyor.
Yaz tüylerini, yaz kıyafetlerini geçiyorlar.
Bu aşamada ama çok tüy dökülmesi olduğu için şimdi hani sürekli ona yalanıyorlar ve sürekli tüyleri yutuyorlar maalesef.
<laughs> Kedi çimi.
Evet, sürekli ah evet, sürekli yuttukları için de bu sefer işte mideyi irite ediyor ve hani bağırsakları geçmesini isteriz ki biz çok daha rahat bir şekilde geçiş olsun, dışkıyla atsınlar kusmadan.
Veya malt.
Özellikle macunlar bu konuda birebir ve Vesplas'ın bir macunu var. Şöyle kısır kedilere özel bir macun bir de.
Yeni, evet, Lola'ya onu aldım bayram hediyesi.
<laughs> Çok sevmişti.
Hatta çekiliş yaptık. Çekilişimiz de önümüzdeki hafta açıklanacak.
Evet.
Ayın 20'sinde. 20'sinde hediye de edeceğiz.
Çok da güzel geri dönüşler aldık. Şöyle yine aynı şekilde içinde malt var. Hani çok rahat bir şekilde sindirimini kolaylaştırıyor. Bir de kısır kedilerin biraz daha farklı ihtiyaçları olduğu için o şekilde formülize ediliyor içerinde.
Bu arada madem kısır dedik, kısırlaştırma dedik, biraz konumuzun dışına sapacağım ama bana çok geliyor soru. Hani size de teyit etmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi kedilerimiz artık 1 yaşına gelmeden, 12 aylık olmadan kısırlaştırıyoruz genelde.
Evet, evet.
Ben diyorum ki o dönemde kısır mamasına geçmeyin, 12 yani 1 yaşına gelene kadar yavru kedi mamasına devam edin.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Dediğim gibi hani belki ne fikir ayrılıkları olur ama şimdi gelişme aşamasında oldukları için ne kadar da hani olsa evet kısırlaştırmayı geç yaşa istemiyoruz. Ne kadar erken olursa o kadar iyi. Metabolizmaları o şekilde hani gelişiyor ve olabilecek hani ilerideki problemlerin önüne geçmiş oluyoruz.
Hormon dalgalanması olmadan kısırlaşmada fayda var.
Evet, kesinlikle ama hala o gelişim aşamasında işte alması gereken protein miktarı fazla, taurinden zengin besinleri özellikle öneriyoruz. Belirli bir rasyonda oluşuyor yavru kediler için kalsiyum, işte diğer B grubu vitaminler vesaire. O yüzden dediğiniz gibi çok doğru. Yani 12 aylık olana kadar yine yavru kedi mamasına gitmeleri çok daha iyi olacak bence de.
Bir de mesela ben Lola'da şey yapıyorum. Artık Lola 5 yaşında ama ona hala kısırlaşmış mama vermiyorum. Çünkü Lola'da çok fazla tüy problemi oluyor. Çok tüy yutup kusuyor.
Evet.
Çok kustuğu için de ben ona tüy kusmasını anti-hairball mamayı tercih ediyorum.
Evet.
Çünkü hem dişi, o yüzden taş olma ihtimali daha düşük idrar yollarında.
Evet. Evet. Evet.
Hem de asıl sağlık problemi şu anda onun kusma ve tüy çıkarma.
Çok güzel bir yere değindiniz. Bu da çok gelen bir soru. Kedim kısır. Ben şimdi yetişkin kediler için olan anti-hairball'u kullansam bir şey olur mu? Çok doğru. Özellikle kedimizde, hani her kediye göre değişiyor. Problem neyse ona göre bir seçim yapmak.
Evet.
Ve Lola'nın hani siz de dediniz, yani dişi kedi işte hani idrar yolunda problem oluşması biraz daha minimal bir düzeyde ihtimali. Ve şu an hakikaten problemimiz tüy kusması.
Evet.
O yüzden çok daha doğru bir seçim olmuş.
O yüzden biraz kedimizin ihtiyacına göre, yaşına göre, özellikle mesela yaşlı kedi ise yaşlı kedi mamasına yönelmek de olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Yavruysa yavru, biraz da ona göre seçim yapalım. Ben konuyu böldüm, dağıttım. Şimdi gelelim yaz sorunlarımıza. Yazın kedimizi nasıl daha sağlıklı olması için ne yapabiliriz?
Şöyle yazınki problemler dediğim gibi tüy dökülmesi üzerine daha çok görüyoruz. Yine vitaminlerle destekleyebiliriz. Hani yazın havaların ısınması hep biz şey biliriz aslında, havaların soğumasına bağışıklık düşüyor. Aslında sıcak da bir bağışıklığı düşüren bir etken. C vitamini önden destekleyelim. Yine aynı şekilde bağışıklığı kuvvetlendirmek için. B grubu vitaminlerden bahsetmiştim.
Lola'ya bir tane hediye aldım ondan. Bu arada siz biraz önce çok önemli bir noktaya değindiniz. Biz kendi aramızda konuşurken kedimize vitamin verirken de dikkatli olmamız lazım.
Evet, evet doğru. Hep şöyle bir şey var. Genelde kedi sahipleri birbiriyle fikir alışverişi yapıyor. İşte makaleler, hani internette güncel bilgiler takip ediliyor. Bu çok güzel bir şey. Ama bir vitamin illa hani her koşulda fazla fazla tüketilecek, çok iyi gelecek diye bir kaide yok. Mesela B grubu, C vitamini bunlar çok fazla tüketilmesi de aslında istemeyiz. Çünkü fazlası zarar.
Fazlası zarar.
Yani bu sefer protein, yani bu vitaminler de beraber böbrek karaciğeri yorabiliyor. Ya da tam tersi işte daha çok tüy dökebiliyor. Daha çok deride böyle lezyonlar oluşturabiliyor. O yüzden hani en güzeli tam yani veteriner hekimle de kontrolünde ihtiyacı olacak şekilde vermek.
Evet. Aynen insanlar da biz nasıl böyle ki yapıyoruz, <laughs> kafamıza göre bir vitamin almanın bize zararı var. Kedide de öyle bir kan tahlili yapılıp nesi eksik, neye ihtiyacı var ona göre vitamin vermemiz de çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Çünkü ihtiyacından fazlasını verince sizin söylediğiniz gibi başka komplikasyonlar, bir yerini düzeltelim derken başka yerini bozabiliriz kedinin.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden de öyle kafamıza göre vermeyelim.
Maalesef.
Bana da çok soruyorlar. Özellikle hiç o konuya girmek istemiyorum. Kediciye yanlışlıkla başka, yani yanlış başka bir yönlendirme yapmayayım diye onu konuya hiç özellikle girmiyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi bu arada yazın havalar sıcak, camları pencereleri açıyoruz. <laughs> O konuya da özellikle değinelim istiyorum.
Evet.
Çok kedilerin camdan pencereden düşme durumu oluyor.
Evet maalesef şimdi havaların ısınmasıyla onlar tabii hani Takip edemiyorlar işte. Hani bir kuşun olması, bir şeyin olması onların hemen camdan böyle fırlamasına sebep oluyor.
Atlama sebebi.
Yani biz hep açıyoruz evet etrafı ama önlemler alabiliriz. Çünkü kediler hani onu düşünemiyor.
Hı hı.
Açık cam, açık balkonlarda aslında çok güzel koruma ağları var.
Evet.
Elastik bir şekildeler. Hem de manzara da bozmuyor bazıları şeffaf bir şekilde böyle misina şeklinde.
Evet.
Siz yine manzarayı seyrediyorsunuz. Kediniz de aynı şekilde izliyor. Etrafta kuşları ne ilgisini çekiyorsa artık. Ama bir atlama durumunda o ağ tutmuş oluyor.
Evet. Lola'nın en sevdiği şey balkondan etrafı seyretsin.
O yüzden evet, değil mi? O hareketliliği, o kuşları özellikle çok seyretmeyi seviyorlar.
Evet.
O yüzden iyi olur bence hani öyle bir koruma ağıyla desteklemeniz.
Evet. Evet, ben de bir tane camda var, balkonda var. Diğer camlara koymadım. Ama şöyle bir durum var. Mesela vasistas açmak da kediler için aslında tehlikeli. Çünkü vasistasın arasına da düşebiliyorlar.
Evet doğru. Evet, evet, evet doğru.
Yani cam full açıkken camdan aşağı düştükleri gibi <laughs> meraklı oldukları için vasistası açınca onun arasından da böyle bir bakayım peşine düşüp böyle vasistasın arasına kafalarını da sıkıştırabiliyorlar.
O da var. Evet. Evet maalesef böyle kazalar geliyor kliniklere çok.
Yani o konuda
Yüksekten düşme çok geliyor. Bir de şey zannediyor insanlar. Hani bir kere düştü maalesef ameliyat oldu. Bunu geçirdi bir daha yapmaz. Öyle bir şey yok.
öğrendi.
Yine o içgüdüyle önünü alamıyorlar yani yine atlıyorlar.
Ah kelebek gördüm. Ah kelebek atlıyor. Ah kuş var atlıyor.
<laughs>
Ve mesela yıllarca atlamayan bir kedi, yetişkin bir kedi atıyorum 4 yaşındayken atlayabiliyor.
Evet.
Yani şey rahatlığı olmasın.
Kesinlikle evet.
Aa benim kedim biliyor, atlamaz. Ben hep camı açık bırakıyorum, hiç atlamıyor.
Yok.
Yok.
Yok kesinlikle.
Bir anda <laughs> evet, bir anda evet.
Bir anlık bir dikkat eksikliği, bir anki o heyecan maalesef kötü oluyor.
Aynen öyle. Bir de Lola biliyor benim istemediğimi. Böyle uyanık uyanık çaktırmadan çakmadan bana, çünkü ben kontrolsüz açmıyorum. İlla ben pencere açıksa oradayım. Böyle çaktırmadan çaktırmadan hala o pencereye gitme peşinde. Bir de ben bakınca şey yapıyor, evet.
O daha da cazip geliyordur.
Sanki başka bir yere gidiyormuş gibi. <laughs> Bir de şey de değil yani. Hiç, evet.
Uslu değil.
Dünyanın en saf kedisi ama <laughs> o noktada biraz cinleşiyor. Peki başka ne söyleyebiliriz kedimizin sağlığı için? Birinci sorumu hastalıkları da hemen kısaca bir geçersek üstünden.
Çok evet. Ve şey hani sıcaklarda özellikle tüy dökülmesi hani bunlara değindik. Susuzluk da çok kötü yapıyor tabii ki de. Deri elastikiyetini etkiliyor, yine tüyleri etkiliyor, genel iç metabolizmasını etkiliyor.
Hı hı.
İlk başta hani söylediğiniz gibi gerçekten hani o su şelalesi ayrı. Hani su kapları evin hani ne kadar her tarafında ulaşabilecekleri yerde olursa hele de sokak hayvanları için de dışarıda sağlansa çok çok daha güzel olur.
Evet.
Su kaplarında da aslında şöyle çelik ve seramik olanları daha çok tavsiye ediyoruz.
Cam da olabilir.
Evet, temizlenmesi çok daha kolay oluyor. Aynen cam, seramik, çelik mama su kaplarının.
Hı hı.
Plastikte biraz daha işte bakteri üremesi, bunu kontrol etmek daha zor oluyor.
Evet.
Daha çok yerleşiyor plastiğe. Ama mesela bu Çelik mama su kapları hem bakteriyel yönden iyi hem de bir şeylerin tutulması yönünden yüzeyleri daha müsait.
Bu şekerli.
Ben daha çok tavsiye ediyorum plastikten ziyade.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Sokaktakilere ister istemez bazen plastik veriyoruz ama mecburen evet, onların da aslında temizleniyor olması, sokaktaki kapların da temizleniyor olması çok önemli.
Mecburen evet. Kırılıyor bu sefer vesaire. Evet. Tabii. Evet. Evet yani suyu koyuyoruz ama sonrasında maalesef ihmal ediyoruz. Belki bakmıyoruz. O su orada çok uzun süre duruyor.
Evet. Bir de şöyle bir durum var.
Tazelenmesi gerekiyor.
Sokaktaki kedilere mama vermek aklımıza geliyor ama sıcak havada bir su verelim aklımıza gelmiyor. Aslında vücudun asıl öncelikli ihtiyacı da su.
Kesinlikle açla bir müddet hadi dayanma durumu oluyor.
Evet.
Keşke hiç dayanmak zorunda kalmasalar ama hani suya dayanma süresi çok çok daha az. Daha çok hani çabuk etkisini gösteriyor eksikliği.
Evet. Evet, kamu spotu. Sokaktaki kedilere, köpeklere su, mama vermeyi ihmal etmeyelim.
Evet.
Peki kedilerin tüylerini kestirmeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ben karşıyım.
Kedilerin tüyü şöyle <laughs> evet, şeye gelinecektim.
<laughs> Veya bu konuya hiç girmeyelim. Bu konuya hiç girmeyelim. Ya.
Hani fikir değişiyor gerçekten.
Evet.
Ben de hani gerçekten bir şeyin onların doğal haline müdahale etmeye gerçekten karşıyım. Sadece bir hani şey varsa, hakikaten ihtiyaç varsa mesela bazen mecbur kalıyoruz.
İhtiyaç varsa.
Deride işte bir lezyon çıkıyor.
Hı hı.
Onu orayı tedavi etmek için de hani tüyleri tamamen tıraş etmek zorundayız. Ya da bazı kediler deri rahat nefes almıyor. Onun ırkı hani ona müsait değil. Hani ev ortamına belki müsait değil. Biraz daha bizim iklimimize hani iyi uyumlu olamıyor.
Hı hı.
Öyle durumlarda hani evet tüyleri kısaltan biraz rahatlasın diyoruz ama gerçekten mecbur olmadıkça ben de pek tavsiye etmiyorum.
Evet.
Pek istediğim bir şey değil.
Ay çünkü yazın güneşten sıcaktan koruyor, kışın soğuktan koruyor.
Evet.
Ayrıca kediler çok sakin olmadıkları için böyle ortamlarda, tüy kesilme gibi ortamlarda strese giriyor kedi.
Strese giriyor.
Bazen strese girdiği için kediyi uyutup yapıyorlar. O daha da beter. Hani kediyi uyutmak bana çok sırf hani ben eve tüy dökülmesin diye kediyi uyutup onun tüylerini kestirmek bana hiç insani gelmiyor.
Evet, keyfi. Bence de.
Sonuçta bir şekilde narkoz alıyor o kedi. Sadece tüyü kesilecek diye.
Evet. Her anestezi bir risk. Tabii ki anestezi vermeden önce işte belli tahliller oluyor ama ne kadar da olsa bir risk.
Evet. Evet. Ne olursa olsun. Anesteziden uyanmak bile zor. Yani hayvana eziyet gibi geliyor bana.
Bence de.
Sizin söylediğiniz çok doğru. İhtiyaç olmadığı sürece bence de kesmeyelim.
Evet. Bence de çok gerek yok.
<laughs> Zaten o hali beğenip sahiplendik. O halini beğenip evimize aldık.
Evet, doğru.
O haliyle yaşasın.
Evet, hakikaten ihtiyaç varsa anlıyoruz ki hani onu istiyor, çok hani tüyleri rahatsız ediyor. O zaman tabii ki de yapacak bir şey yok.
Tuğba Hanım, çok vaktinizi aldım, farkındayım. Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok, evet, çok güzel bir sohbetti.
Zaten Petlebi'ye gelmeyi çok seviyorum. İnşallah yeniden geleceğim. Yeni sorular da bu arada yorumlara bekliyoruz.
Evet, bekleriz.
Yeni gelen soruları da Tuğba Hanım seve seve cevap verecektir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle evet. Her türlü soruya açığız bu şekilde. Bize ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz yorumlara.
Çok güzel bir gün diliyorum size. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.